Evet değerli arkadaşlar, yine bir sözel mantık sorusuyla beraberiz. Ee, bir sıralama sorusu. Ee, dokuz tane veri var ve birazcık kompleks gözüken ama aslında çok basit bir soru arkadaşlar. Bu soruda size farklı bir yöntem öğreteceğim. Evet hayır gibi bir yöntem. Ama siz çarpı veya tik olarak da e, yapabilirsiniz. Böyle bir sorumuz var arkadaşlar. Soruyu okuyoruz. dört yarışmacının finale kaldığı bir güzellik yarışmasında yarışmacıların üçü Amerika, üçü Avrupa, üçü de Asya kıtasındaki ülkelerden yarışmaya katılmışlardır. Yarışmacılar birden dokuza kadar numaralandırılmıştır. Yarışmacılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Asya kıtasından gelen yarışmacıların hepsi tek numarayla yarışa katılmıştır. üç numaralı yarışmacı Avrupa kıtasındandır. bir ve altı numaralı yarışmacılar aynı kıtadan gelmiştir. Şimdi arkadaşlar birden dokuza kadar bunları sıralamamızı istiyor soruda bize. Şöyle birden dokuza kadar numara vereceğim arkadaşlar öncelikle. Ondan sonra ne var? Avrupa var mesela. Avrupa, Asya, Amerika var arkadaşlar. Bunlardan üçü Amerika, üçü Avrupa, üçü Asya'danmış. Şöyle üstüne üç diye yazın arkadaşlar. Unutmamak için. üç tane olacak hepsinden. Ondan sonra arkadaşlar şimdi verilere bakıyoruz. üç numaralı yarışmacı Avrupa'danmış. Avrupa. Buraya Avrupa diye yazıyorum. Avrupa. üç numaralı Avrupa'daysa buralara hayır. Hayır diyorum. Ondan sonra bir ile altı numaralı yarışmacılar aynı kıtadandır. bir ile altı aynı kıtadan olacak arkadaşlar. Asya kıtasından gelen yarışmacıların hepsi tek numarayla yarışmaya katılmışlardır. Şimdi çiftlere şöyle bir hayır yazayım Asya'da. Yani iki, dört, altı, sekiz çift arkadaşlar. O yüzden bunlara hayır diyorum. Hayır. Şimdi öbür öncülüyle bakıyorum. bir ve altı numaralı yarışmacılar aynı kıtadan. Şimdi altı numarayla bir numara aynı olduğuna göre burası Asya değilse burası da Asya değil yani. O kesin. Ya bir ile altı burada olacak arkadaşlar ya da burada olacak. Şimdi ne kaldı? Asya'dan üç tane kaldı. bir, iki, üç. O zaman bunlar kesin Asya'danmış. Şunlara hayır diyorum. O zaman beş numara mesela Asya ise Avrupa olamaz. Daha rahat çözebilmek için arkadaşlar böyle açık açık tabloya yazıyorum bunları. Daha rahat görebilmek için. Burada mesela en ufak bir şey unutursunuz. Soruyu çözerken yanlış yaparsınız. Böyle şeyler oluyor. Şimdi soruları getiriyorum.
Bu bilgilere göre hangisi kesin doğrudur? iki numaralı yarışmacı Amerikalıdır. Bilmiyoruz. Avrupa'da olabilir, Amerika'da olabilir. Asya olamaz. Amerikalıdır demiş. O yüzden yanlış. beş numaralı yarışmacı Asya'dır. Bunu kesin bulduk arkadaşlar. beş numaralı Asyalıdır. Doğru. Ama öbür şıklara da bakalım. bir ve sekiz numaralı yarışmacılar aynı kıtadandır. bir ile sekiz bilmiyoruz ki arkadaşlar. Asya'da olabilir, Avrupa'da olabilir. dört ile sekiz aynı kıtadadır. dört, sekiz yine bilmiyoruz. Burada da olabilir. Biri burada olur, biri burada olur, biri burada olur, biri burada olabilir. Hepsi olabilir. dört ile altı farklı kıtadandır. dört, altı yine aynı da olabilir arkadaşlar. Kesin değil. Ama beş numaralı yarışmacı Asya'dandır. Doğru. Diğer soruya bakalım. Hangisi kesinlikle yanlıştır? bir numaralı yarışmacı Avrupa'dandır. Bilmiyoruz. Kesin bilmiyoruz. altı numaralı yarışmacı Amerika'dan. Kesin bilmiyoruz. iki ve sekiz numaralı yarışmacılar Avrupa'dan. iki, sekiz. Bilmiyoruz. Kesin bilmiyoruz. Amerikalı yarışmacıların hepsi çift numaralarla yarışmaya katılmıştır. Amerika. Mesela bir numara olabilir Amerika. O yüzden bu da yanlış. iki ve dokuz aynı kıtadan katılmıştır. ikiye bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki ve dokuz numaralı yarışmacılar aynı kıtadan gelmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi ikide ne var? Asya var. ikide ne var? Bilmiyoruz. Ama Asya yok. dokuzda ne var? Asya var. Yani bu kesin yanlış arkadaşlar. iki ve dokuz numaralı yarışmacılar aynı kıtadan gelmiştir. dokuzu kesin biliyoruz Asya olduğunu. ikinin Asya olmadığını kesin biliyoruz. O yüzden cevap E şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuza bakıyoruz. Hangisi Amerikalı yarışmacılardan biri olamaz? Şimdi bir olabilir. iki olabilir. dört olabilir. yedi. yedi olamaz. Bakın buraya hayır diye yazmışım arkadaşlar. sekiz olabilir. O yüzden yedi numaralı yarışmacı Amerikalı olamaz diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesi için. Teşekkürler.